Dünya çok uzun bir zamandır tek bir merkez etrafında dönüyordu. Bu merkezin adı Batı'ydı. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa. Para, ticaret, teknoloji, askeri güç hepsi aynı yörüngede hareket ediyordu. Küresel ekonomi onların belirlediği kurallara göre işliyordu. Kimin ne kadar kazanacağı, kimin kaybedeceği, hangi ülkenin büyüyeceği, hangisinin borçlanacağı hepsi bu merkezden belirlenirdi. Ancak tarih bize defalarca şunu gösterdi. Hiçbir imparatorluk, hiçbir merkez sonsuza kadar ayakta kalmaz. Ve işte şimdi gözlerimizin önünde sessiz ama köklü bir kırılma yaşanıyor. Dünya ekonomisi yavaş yavaş eksen değiştiriyor. Bu değişim bir gecede olmadı elbette. İlk büyük çatlak iki bin sekiz küresel finans kriziyle açıldı. Batı'nın kendi yarattığı sistemin ne kadar kırılgan olduğu ilk kez bu kadar net bir şekilde görüldü. O krizin yaraları tam olarak sarılamadan üzerine bir pandemi geldi. Küresel tedarik zincirleri durma noktasına geldi, sınırlar kapandı ve her ülke kendi başının çaresine bakmak zorunda kaldı. Ardından gelen savaşlar, enerji krizleri ve lojistik darboğazları bu büyük çatlakları daha da derinleştirdi. Artık dünya, tek bir gücün tek başına taşıyabileceğinden çok daha ağır bir hale gelmişti. Batı merkezli düzen yorgun düşmüştü. İşte bu boşlukta yeni aktörler sahneye çıktı. Yıllardır sessizce büyüyen Çin, sadece dünyanın fabrikası olmaktan çıkıp teknoloji ve finans devi haline geldi. Potansiyelini yeni yeni keşfeden Hindistan, yazılım ve hizmet sektöründe küresel bir oyuncu oldu. Enerji ve hammadde zengini Rusya, ekonomik gücünü jeopolitik bir koz olarak kullanmaya başladı. Brezilya, Güney Amerika'nın lideri olarak sesini yükseltti ve küresel güney olarak adlandırılan geniş coğrafya, yani Asya, Afrika ve Latin Amerika'daki birçok ülke, artık sadece Batı'nın belirlediği kurallara uymak istemediklerini açıkça söylüyor. Bu ülkeler sadece üretmiyor, artık oyunun kurallarını da sorguluyorlar. Bu değişimin somut yansımalarını her yerde görebiliyoruz. Yüzyıllardır kullanılan ticaret rotaları değişiyor. Çin'in başlattığı kuşak ve yol inisiyatifi, Asya'yı, Avrupa'ya ve Afrika'ya yeni yollarla bağlıyor. Paranın aktığı yön değişiyor. Eskiden gelişmekte olan ülkelere akan sıcak para, şimdi bu ülkeler arasında dolaşıyor. Yatırımlar, New York veya Londra yerine Şanghay, Dubai, Singapur gibi yeni merkezler arıyor. Artık dünya ekonomisi tek kutuplu değil. Tek bir güneşin etrafında dönen gezegenlerden oluşan bir sistemden birden fazla güneşin olduğu çoklu yıldız sistemine benziyor. Biz çok kutuplu bir ekonomik evrene giriyoruz. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Öncelikle artık tek bir kurtarıcının olmadığı bir dünya demek bu. Eskiden A B D ekonomisi hapşırsa bütün dünya nezle olurdu. Şimdi ise farklı ekonomik motorlar var. Bu risklerin dağılması anlamına gelse de aynı zamanda belirsizliğin artması demek. Fırsatlar da, riskler de artık daha dağınık bir coğrafyaya yayılmış durumda. Eski kuralların, yani Bretton Woods sisteminin, dolar hegemonyasının ve Batı liderliğindeki kurumların geçerliliğini yitirdiği ama yeni kuralların henüz tam olarak yazılmadığı bir ara dönemdeyiz. E bu geçiş dönemi sancılı olacak. Asıl soru şu: bu yaşananlar sadece bir geçiş süreci mi, yoksa geri dönüşü olmayan, kalıcı bir kırılma mı? Henüz cevap net değil ama bütün işaretler aynı yöne bakıyor. iki bin yirmi altıya doğru giderken dünya artık eski yörüngesinde dönmüyor. Bunu bir ekonomik çöküş olarak görmemek lazım. Bu bir çöküş değil, bu bir şekil değiştirme. Tıpkı bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi eski form yok oluyor ve yerine yepyeni, farklı bir yapı ortaya çıkıyor. Bu yeni düzende doğal olarak kazananlar da olacak, kaybedenler de. Kazananlar kimler olacak? Bu yeni dinamiklere hızla uyum sağlayanlar, esnek olanlar, farklı güç merkezleriyle aynı anda çalışabilenler, değişimi bir tehdit değil, bir fırsat olarak görenler, onlar bu yeni dönemin kazananları olacak. Kaybedenler ise eski düzenin bir gün geri geleceğini umanlar, değişime direnenler, tek bir merkeze körü körüne bağlı kalanlar olacak. Onlar bu büyük dönüşümün ortasında yönünü şaşırıp boşlukta kalacaklar. Bu bir kehanet değil, bu bir felaket senaryosu da değil. Bu, sadece olup biteni, verileri ve eğilimleri doğru okumaya çalışan bir analiz. E çünkü en temel gerçek şu: dünya ekonomisi artık tek bir merkez etrafında dönmüyor. Ve bu köklü değişimi anlamayan bireyler, şirketler ve hatta ülkeler bu yeni dünyada yollarını kaybedecekler. Bu, iki bin yirmi altı Ekonomik Kainatı serimizin ilk bölümüydü. Bir başlangıç yaptık ve büyük resmi görmeye çalıştık. Sıradaki videolarda bu resmin detaylarına ineceğiz. En iyi, paranın kendisi nasıl değişiyor? Kripto paralar ve dijital merkez bankası paraları doların yerini alabilir mi? Borç, ülkeler arasında nasıl bir silaha dönüştü? Ve en önemlisi, sıradan bir birey, yani sen, ben, biz. Bu devasa değişimler karşısında nerede duruyoruz? Kendimizi nasıl koruyabilir, bu yeni düzende nasıl ayakta kalabiliriz? Bütün bu soruların cevaplarını birlikte arayacağız. Omniauniverse ile bilinmeyeni keşfetmeye devam edin. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.